Şu an Samsun'un Canik ilçesi Derbent Mahallesi'ndeyiz. Derbent Mahallesi'nin bir yol sıkıntısı var. Yol sıkıntısı şu yönde. Şu üzerinde yürüdüğümüz beton yol yaklaşık 500 metre civarında devam ediyor. Ve bu yolu zaman zaman hastalar, zaman zaman da yaşlılar kullanıyor. Ve normal bir insanın yürümekte zorlandığı yolu mecburen hastalar birkaç kişinin yardımıyla kullanmak zorunda kalıyorlar. Ve şikayetleri had safhaya ulaşmış durumda. Yetkililerden, yetkili kişilerden kalıcı bir çözüm bekliyorlar. Şimdi bu merdiven yolları tırmanarak yaklaşık bir 200 metre kadar tırmandık. Ve bu yolu sürekli kullanan hasta olan, beyin felci geçiren abimizin yanına geldik. Abi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah aşkına olsun iyiyiz yani. Bizim istediğimiz yol buraya.
Yolumuz.
Yani 70 kiloydum bundan 20 sene önce, yani 20 sene 97'de ameliyat oldum. Bugün 2017. Şu anda 130 kiloya yakınım, bir hareket edemiyorum. İki sefer kafamı yardım düştüm. Buradan aşağı 10 kişiler indi. Doktor, hemşireler, burada biraderler. Buradan aşağı getirdi evine hastaneye. Geçtiğimiz sene belden aşağı dizlerime felç vardı. Yine 10 kişiden yukarı çıktık buradan. Aldı çediğini getirdiler. Yani annem bana aşağı yukarıda da hastaneden çıktı geliyor. O da aynı durumda. O da zor durumda. Yani buradaki herkes öyle yani, bir kişi değil. Ama bizim ne yazık ki belediye aynı Kılıçdaroğlu gibi koltuğa yapmış böyle. Kopmuyor oradan. Hizmet var buralara yani, buraya vuruyor, her tarafa vuruyorlar. Buraya mı vuramıyor bu adamlar yani? Devletin vergiyi al, şey al. Herhangi bir şey yapıyor ama buraya yok.
Evet, mahalleden geçerken kırık yolları da çekimini yapıyoruz. Kameraman arkadaşım Furkan kırık yolları da size gösteriyor. Bu yolları hastalar, yaşlılar, çocuklar kullanıyor. Yani burada kaza çıkmaması, yani kaza geçirip düşmemeleri de an meselesi. Yani sonuçta bu yol sürekli kullanılıyor.
Bizim çilemiz böyle yavrum yıllardan beri.
Anlıyorum teyze.
Biz bu çileyi çekiyoruz. Bu yol sebebine ne hastaneye gidebilirim, ne bir yere gidebilirim. Eve böyle mahpus oluyorum. Nefes alamıyorum. Her türlü hastalık var. Aha şimdi geldim, inemiyorum oradan aşağı. Durumumuz böyle.
Mahalleye zaten ambulans, hiçbir araç girmiyor değil mi?
Yok, bir sefer geldi.
Mecbur bu imkanlarla aşağı indirip çıkartıyorsun.
Aynen, aynen.
Bir sefer geldi aldı. Hep merdivenlerden aşağı beni vura vura indirdiler. Daha çağırtırmadım. Daha çağırtırmadım ambulans.
Şimdi hastaneye gidiyorsun galiba değil mi?
Hastaneden geliyor.
Hastaneden gelirim, yataydım.
Yatıyordu.
13 gündür hastanedeydim.
Yatıyordu.
Hastaneden geliyorum.
Çıkarttı işte. Şimdi eve indirmeye çalışıyor.
Öyle.
Sizin
Annem.
Anne.
Annem. İşte çile bu. Yetkililerden işte hep her zaman böyle gidip geliyorlar ama seçim zamanı gelirler, o isterler. Ondan sonra daha ki tanıyan yok.
Ne milletvekilimizde iş var, ne belediye başkanlarımızda iş var. Hiçbir tanesinde iş yok.
Bu kadar zaman içerisinde bizi burada gerçekten İsrailler nasıl Filistin'i yani kapalı bir cezaevin muhitine böyle kitledi de sıkıştırdıysalar, aynı Osman Genç olsun ve hatta Muzaffer Önder olsun, Sayın Muzaffer Önder olsun, bizi aynen bu kabana buraya sıkıştırdılar. Aynen burada da bu durumla bizi yaşatıyorlar. Buraya kaymakamı da geldi baktılar. Bundan yıllar önce, seneler önce bakıldı, edildi, gidildi, gelindi ama hiçbir fayda ne verdi, ne aldı, ne yaptı, hiçbir şey de yapmadı. Bu şekilde bu millet arkadaş böyle vallahi ceza üstüne ceza çekiyor. Zulüm üstüne zulüm çekiyorlar. Ama biz bunu hak ettiğimiz yoktu. Öyle biz buraya Yunanistan'dan gelen bir vatandaş bizden daha rahat yaşar. Ama biz Yunanistan'dan gelmez. Biz bu Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıydık yani. Vatandaşıyız da yani. PKK değildik, anarşist değildik, terör değildik. Hiçbir şeye karışmadık yani. Bizim hiçbir sıkıntımız yok. Sadece bizim sıkıntımız yol sıkıntısı. Biz gariban insanlarız. Biz diyelim kendi yağımızdan kavrulan insanlar. Biz Sayın Belediye Başkanımızdan biz fazla bir şey istemiyoruz. Sadece istediğimiz bir yol. Havaalanı gibi de yol istemiyoruz. Yani böyle ağam şaham da olmasın. Bizim arabamız şuraya girsin çıksın. Şu vatandaşlar bir fazla. Bak şurada vatandaş var. Ha burada.
Geçtiğimiz günlerde herhalde burada yangın da olmuştu değil mi? Müdahale edilemedi.
Ha bu buradaki komşunun evinde yandı. Bunu zor söndürdük. İtfaiye geldi oradan hortum çeken kadar biz zaten bunu söndürdük. Felçlidir adam. Gerçekten felçlidir. Yatıyor bak. Ne trafiğe gidebiliyor ne bir yere gidebiliyor. Evde yatıyor.